Yakanı da düzelt güzelce. Hadi.
Kormanlarla ilk toplantım.
Şansın bol olsun oğlum. Senin için dua edeceğim. Göster onlara kendini. Artık sen de bir patronsun. Başını hiç eğme. Kararlı ol.
Sen gönlünü ferah tut anne.
Kolaylıklar olsun.
Teşekkür ederim. Alo Derya.
En sevdiğin çikolata kaplı pufu bende unutmuşsun. Üstü Hindistan cevizi kaplı olan.
Hangi akla hizmet 10 senelik sözleşme yapılır?
Özer Bey'in kararıydı.
Efendim?
MK Lojistik yetkilisi geldi efendim.
Tamam gelsin, bekliyorum. Hadi bakalım. Gel. Senin ne işin var burada Mustafa?
Sizinle görüşmeye geldim.
Çık dışarı. Toplantım var benim.
Benimle toplantınız.
Seni tanımıyorum. Çık, yetkili biri gelsin.
Tek gerçek yetkili kişi benim. Güncellenmiş fiyat listemiz de önünüzde duruyor. Pazarlık payımız yok. Eğer anlaşmayı bozarsanız da avukatımla görüşmek zorunda kalırsınız. Şimdi müsaade ederseniz başka bir toplantıya yetişeceğim. İyi çalışmalar.
Bu nasıl olur? Nasıl olur bu Selçuk?
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.